Mükemmel bir kent, mükemmel bir plan.
Angelo?
Angelo! Angelo!
<laughs> Oh, bu harika. <laughs>
Monica. <laughs>
Şuna bakın, eminim Butterfingers Monica'yı dansa davet edecek. Bir şey mi dedin?
Demedim.
Zavallı Butterfingers.
Niye böyle zorlandı anlamadım.
Ah, sen kızlarla konuşma konusunda çok uzmansın galiba.
Elbette öyle değil mi Şer?
Galiba.
Kanıtla.
Kanıtladım. Seninle konuşarak.
<laughs> Aslında haklı.
Yani mesela Butterfingers'a Monica ile çıkması konusunda yardım edebilirsin.
Çocuk oyuncağı. Tek yapmam gereken Butterfingers'ı bir çapkına dönüştürmek.
<laughs>
Evet, gerçekten çocuk oyuncağı.
Küçük bir aşk.
Merhaba Angelo. Yardımın için teşekkür ederim sana.
Sorun değil.
Angelo, berbat görünüyorsun. Hasta mısın?
Daha kötü. Bütün gece kızlar hakkında araştırma yaptım.
Evet, ilk görüşte aşkla başlıyoruz. Sonra bu gece öp beniden bile iyidir. Aa, aşk dans ve aşk bölüm 1, 2 ve 3, tamam mı?
En azından bölüm 4 yokmuş.
Peki faydalı bir şey öğrenebildin mi?
Elbette. Kızlar aşk şarkısına dayanamıyor.
You are so beautiful, like pink unicorns and diamond stars and sweet melody.
Strateji 1. Serenat.
Ama ben...
Tamam Butterfingers, çok kolay. Monica'nın içi eriyecek.
Jim Brandt'tan harikasını kaydettim. Tuşa bas yeter.
Gösteri zamanı.
Ama ben yapamam.
Monica, biri sana bir şey söylemek istiyor.
Ne?
You're my doggy dog, you smell like a warthog. Your belly's so big 'cause you eat like a...
Ne?
<laughs>
İyi denemeydi. Kitap yazmalısın. Kızlara ulaşmanın sırları. Aşağılamak. <laughs>
Galiba yeni bir plan gerek.
Midem bulanıyor ve çok titriyorum. Ya aşık oldum ya da sanırım su çiçeği.
İşte strateji 2. Kızlar komik erkekleri sever. Bir fıkra bulmalıyız. Önerisi olan.
Bir haham, bir rahip ve bir kirpi aynı anda bara girer ve haham rahip diye bağırmaya başlar. Au!
<laughs>
<laughs> Güzel.
Hey, hadi koşun çocuklar, dışarı çıkalım.
Hey, göster kendini.
Bir haham, bir rahip, bir de bar var. Yani kirpi, bir kirpi bara der ki, hayır böyle değildi işte nasıldı? <laughs> Çok komik. <laughs> Hmm.
Neşelen Butterfingers, Angelo'nun başarı oranı %62. İşe yarayacak bir şey bulacaktır. Şimdilik %62.
Teşekkürler Sherwood. Galiba planımız şu. Bu bilgiyi nasıl aldığımı sormayın. Bu çok dayanılmaz bir şey.
İzlesene, en iyi yeri. Köpeğini kurtarıyor. Hastanede ziyaretine gidiyor ve orada aşık oluyorlar. Aman tanrım.
Seni bir kahraman yapacağız ve Monica asla eskisi gibi bakmayacak. Bunun için de birkaç eşya gerekli.
Bayfoot, bana asit baz reaksiyonunu anlatır mısınız lütfen? Siz harika açıklıyorsunuz da.
Vay vay, asit baz göstereyim. Oh.
Teşekkür ederim efendim, hepsini anladım. Koç, unuttum. Topu tutarken kaç adım atabiliyoruz?
Oh.
Tamam, planı son kez gözden geçirelim. Monica yerini aldığında topları atacağım.
Toplar yuvarlanacak ve bum! Ben boncukları fırlatacağım.
O sırada Perla'nın koltuğunu iteceğim ve Sherwood'la çarpışacak. Ama Butterfingers!
Ha? Evet, Sherwood'a kement atıp onu çekeceğim. Hayatını kurtaracağım ve Monica da bundan çok etkilenecek.
Evet öyle. Hazır mısın?
Bir şey...
Tam zamanı, başlayalım.
<laughs> Planın bu mu yani? Butterfingers'ı kahraman mı yapacaksın? <laughs> Acaba Monica'ya hiç çiçek almayı filan düşündün mü?
<laughs> Onu elbette düşündüm. Ama yapma. Çok belli olur. Öyle değil mi Butterfingers? Butterfingers? Ha?
<laughs>
Heh, kızlar hiç hayal güçleri yok.
Tabii tabii, evet. Akşam dansta görüşürüz. AJ ile gidiyorum.
AJ mi? O çocuk mu? Ama biz de olacağız.
Kızlar konusunda uzman olduğuna göre birini bulmakta zorlanmazsın diye düşünüyorum.
Tamam, planımız şu. Uzaylı istilası gibi basit bir şey ayarlayıp dünyayı kurtaracağız ve herkes bize bayılacak.
Bu kez basit olsun lütfen.
Haklısın, basit. Ninja saldırısı nasıl? Samuray olabiliriz. Git samuray kılıcı bul. Ben de eve gidip... Sherwood! Sherwood! Hey, nereye gidiyorsun?
Dans işi bulmaya.
Aa,
Angelo?
mükemmel biten...